Defne iyi birisi gibi yaklaşmaya çalışsa da Seyran'ı kullanıyor. Defne ve Ferit yine yüz yüze gelmeye devam edecek. Seyran iş teklifini kabul edecek. Efe ise Seyran'a yakınlaşmaya çalışıyor. Efe zaten Seyran'ı ilk gördüğünde beğendi. Gözlerini alamadı, gözleri kamaştı Efe'nin. Ferit'in kıskançlığı yeni bölümde yine devam edecek. Ferit kafamızı karıştırmaya devam ediyor. Pelo'nun yanına neden gidiyor ve kızı darlıyor anlamış değilim. Siz de fikrinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını final mi oluyor? Yalı Çapkını final mi olacak sorusuna gelirsek, Yalı Çapkını şu anda reytingleri iyi olduğu için final olmayacak. Şu an reytingleri yüksek. Böyle güzel ilerlemeye devam ederse Yalı Çapkını final olmayacak arkadaşlar.